Yerel turizmi geliştirmek açısından Tralles bizim aslında en eski yerleşim alanımız. 256 dönüm arazi üstüne kurulmuş bir şehir. 7 defa ayrı dönemlerde yeniden kurulmuş bir şehir. Bugünkü toplantımızın burada yapılma gerekçesi buydu. 1 Ekim 2024 tarihli belirlemiş olduğumuz meclis toplantımızı bu şekliyle açıyorum.
Ferit Günger, Mehmet Serdar Adanır, Ahmet Tolga Yılmaz.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Orçun Akbulut, mazereti oylarınıza sunuyorum. Kabul eden
Bu toplantı, meclis toplantısının kamuoyunun dikkatini çekmek anlamında burada yapılmasından dolayı belediye başkanımız olarak size teşekkür ederiz.
oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle edilmiştir.
Gündemin 3. maddesi belediyemiz 2021 yılı performans programının görüşülmesi.
Evet, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin 7. maddesi belediyemiz 2024 mali yılı gelir ücret tarifesinde değişiklik çalışmalarında görev almak üzere 4 adet bilirkişinin seçilmesi hususunda yazımızı meclis havalesine arz ederim. Kardeşköy Hamza Calayır.
Evet, bu hususta İmar Komisyonu'nda görüşülmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler ile kabul edilmiştir.
Ek gündem
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, bugünkü gündemimizi tamamladık. Yarın olsa daha iyi olur. Tamam, yarın olsun o zaman saat 4. 3'te de imar var. Aynı arkadaşlar. Evet. O zaman Cuma günü saat 4'te belediyemizde olmak üzere kapatıyorum. Teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Bayağı da rüzgarlı oldu.
2024 yılındaki çalışmalarda hem Sütunlu Cadde'de hem de bulunduğumuz bu hamam gimnazyum alanında kazı çalışmalarına devam ediyoruz. Aralığın sonuna kadar burada bu yıl çalışmalar devam edecek. Sayın Başkanımıza ve meclis üyelerimize meclis toplantılarını Tralleis Antik Kenti'nde yaptıkları için, burada onları misafir ettiğimiz için çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Benim çocukluğum hemen aşağı mahallelerde geçti. Kemer Mahallesi, Köprülü, Meşrutiyet, Mesudiye. Ondan dolayı burası benim zaten çok önem verdiğim bir alan. Çocukluğumun geçmiş olması ekstra bir heyecan veriyor bana. İlk buraya geldiğimde de ben Murat Hocam'la da çok Keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Buranın birçok alanda çok öncü bir tarihi alan olduğunun farkındayız, biliyoruz. Ben daha önceden de özellikle Tralles konusunda çok şeylere ulaşmaya, okumaya çalıştım. Buranın bölgenin en önemli yerleşim alanlarından bir tanesi olduğunu biliyoruz. Ayrıca Efeleri, özellikle Efeler için çok kıymetli bir alan. Turizme kazandırılması, özellikle ziyarete açılması burayı çok daha büyük bir, çok daha keyifli bir cazibe merkezi haline getirecek. Bu hem Aydın'ın ekonomisi hem de sosyal hayatı açısından da çok önemli. Ondan dolayı biz bu geçen ay meclis toplantımızı burada yapma kararı almıştık. Bundan sonraki süreçte de elimizden ne geliyorsa Tralles konusunda tüm desteği vermeye hazırız.